Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle e, Lipton Akıllı Çay Bardağına başlıyoruz. Ya ne başlıyoruz lan? Lipton Akıllı Çay Bardağı oynayacağız arkadaşlar. Böyle oyunlar gelecek. E, sorulu oyunlar olmasa da elbette oyun gelecek de sen sus. Başla. Köpek. Köpek. Evet, çıkartır. Köpek. Köpek tuttum. Aklıma ilk o geldi. Basmadım mı lan? Şu oyunun böyle bir sıkıntısı var. Lan ne oluyor? Hayır. Ne alet oğlum, ne aracı lan? Köpeğin üstüne binip gidebilir misin sen? Salak mısın sen? Hemen de bilecek ha. Kesin bildi. Kedi demezse iyi. Kedi de köpek de aynı. Lan. Heh. Hemen dört. Dörde geldik. Lan bir git. Yani. Bazen yani küçüğü de var, büyüğü de var köpeğin yani. <sighs> Nadir değil de. Bazıları büyük, bazıları küçük. Havaya. Tabii ki lan. Niye kaldıramıyor? He, lan oğlum bilecek bilecek. Yeni soru hakkı da istemeyecek harbiden ha. Hadi. Ee, köpek eti. Bazen yani pişirenler var, pişirmeyenler var. Köpek eti yani. Bazen pişirilir, bazen pişirilmez. Lan oğlum kes sesini. Bazıları pişirir, bazıları pişirmez. He, Allah'ım. İlgisi bile yok. Ne kanadı oğlum, köpek kanatla uçar mı lan? Salak mısın sen? Üfle üfle nereye kadar? Ama şimdi sordum ya. İlgisi yok, ilgisi yok. Kanatlı köpek olmaz bir kere. Ha doğru, sen bilmiyorsun. He. He. Köpek etini yiyenler var bazen. Yani lan kes sesini. Bazı ülkelerde şey yapan var da. Ee, uçabilir mi? Hayır. Oğlum kanatları yok, ilgisi yok diyorum. Hayır uçabilir mi diyor ya. Uyu uyu, iyi geceler. Allah. <laughs> Lan sen beni delirtmeye mi geldin? Hayır. Lezzetli bir şey mi diyor? Şuna bak ya.
Hadi hadi. Yok ağır değildir. <laughs> Allah'ım tabi ağır. Ördeğe bak. Şey köpeğe bak. Hadi hadi hadi. Eliniz evet tutarız. Hatta öpenler bile var yani. O kadar. Sen zengin mi? Sen lan bir sus. Sen zengin evinde mi yaşıyorsun oğlum? Arkaya bakıyorum. Allah. <laughs> Kesin bana at diyecek, deve diyecek veya araba diyecek. İnsanın köpek insan taşıyamaz. Büyük ihtimal at ya da deve, deve diyecekti. Basmadım. He. Uyusun da büyüsün Lipton. Hayır, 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 hayır. Üç kere tıkladım ha. Kelebek sen de bir yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Git lan. Soru on yedi. Çok. Sokak tüm şeylerle dolu. Köpek, it, köpek. Lan biraz olamadım gitti. Ee, Allah'ım dört ayak. Abi. Lan öndekiler kol, arkadakiler ayak işte ya. Sağ ol, oturuyorum. Vallahi oturdum, billahi oturdum. Oh. Sesim kısıldı herhalde. Bana öyle bakıyor, tip tip bakıyor. Var. Buldu buldu. yirminci soruda buldu. <gasps> Hı. Bastım bastım bastım. Saygısıza bak. Bundan sonra cevap. Bundan. He. Aptalca bir soru söyleme. <laughs> Bazen işte bazen. Bazıları sert değil, bazıları yumuşacık, çok tatlıdır yani. Çok seviyorum. Bir ara benim de vardı. Şaka şaka yoktu. Hiç olmadı. Hep bir köpek isterdim. Pitbull. Çok güzel oluyor abi. Vahşi vahşi. Lan. Lan bildi. Hastir. Bildi. Evet. Evet bildi.
Bir oyunda yokum. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Sizi seviyorum. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.